Türkiye'nin teknoloji yolculuğunu anlattığımız bu özel sunuma hoş geldiniz. Bugün, yerli malı haftası vesilesiyle kendi mühendislerimizin azmiyle hayata geçen devrim niteliğindeki atılımları ele alacağız. Bu bir gurur hikayesi. Geçmişten ilham alıp geleceği inşa etme hikayesi. Her büyük hikaye bir cesaretle başlar. Türkiye'nin ilk yerli otomobili Devrim, bin dokuz yüz altmış bir yılında sadece yüz otuz günde o günkü imkansızlıklara rağmen mühendislik ruhunun bir simgesi olarak doğdu. Yoksulluk ve kısıtlı imkanlara rağmen Türk mühendisleri sadece dört buçuk ayda çalışır bir otomobil prototipi ortaya koydu. Bu süre zarfında gösterilen özveri ve mühendislik dehası ülkemiz için bir başarı hikayesiydi. O, ne yazık ki yollara çıkamayan ancak zihinlerdeki yapabiliriz inancını ateşleyen bir başlangıçtı. Devrim, yarım kalan bir hayal olsa da yerli ve milli üretimin D N A'sına atılan en önemli tohumdur. O günkü cesaret bugün TOGG'un fabrikasında kök salmıştır. Devrimden alınan ilhamın en somut ve stratejik çıktılarından biri, son yirmi yılda ivme kazanan yerli savunma sanayi hamlemizdir. Türkiye, geçmişte dışa bağımlı olduğu kritik teknolojilerde bugün dünyada söz sahibi bir üretici konumundadır. Bu, sadece askeri güç değil, aynı zamanda milli teknolojik bağımsızlığımız demektir. Bu atılımın en belirgin sembolü şüphesiz ki insansız hava araçlarıdır. Bayraktar ve Anka gibi platformlar, yazılımından motoruna, gövdesinden mühimmatına kadar özgün tasarımla hayata geçirilmiştir. Bu araçlar, operasyonel kabiliyetleri sayesinde ülkemizin gücüne güç katmıştır. Sadece havada değil, karada ve denizde de yerli çözümlerimiz öne çıkmaktadır. Zorlu şartlara dayanıklı, personelimizi koruyan Kirpi ve Vuran gibi zırhlı araçlar, Milgem projesiyle hayat bulan yerli savaş gemilerimiz, bu deniz gücünün zirvesi ise aynı zamanda dünyanın ilk SİHA gemisi olma özelliğini taşıyan T C G Anadolu'dur. Bu dev platform, üzerinde yerli SİHA'larımızla birlikte denizlerdeki gücümüzü katlayarak Akdeniz ve ötesine taşımaktadır. Bu başarı sadece araçların kendisiyle sınırlı değil. Aselsan'ın geliştirdiği radar sistemleri, elektronik harp ve özgün mühimmatlar gibi beyin gücüyle de taçlanmıştır. Bugün bu yerli sistemler, dünyanın dört bir yanındaki müttefiklerimizin ordularına ihraç edilerek ülkemizin teknoloji ihracatındaki gücünü de göstermektedir. Bu dev projeler, teknoparklarda ve Ar-Ge merkezlerinde gece gündüz çalışan binlerce genç mühendisimizin eseridir. Eğitimli insan kaynağımız en büyük teknoloji gücümüzdür. Ve uzun menzilli hava savunma füzelerimiz Hisar ve Siper bu bağımsızlık yolculuğunun kritik adımlarıdır.
Türkiye, savunma sanayinde yerlilik oranını arttırarak kritik teknolojilerin kilidini bizzat kırmış, kendi mühendislik ve yazılım gücüne ne kadar güvendiğini tüm dünyaya ispat etmiştir. Bütün bu dev atılımların kalbinde yatan temel güç, yazılımdır. Türkiye'nin teknoloji bağımsızlığı yalnızca fabrikalarda değil, aynı zamanda bilişim vadilerinde, genç mühendislerimizin klavye başında döktüğü terle şekillenmektedir. Yerli yazılım hem ekonomik hem de stratejik bir güvenlik meselesidir. Bu alandaki en önemli kurumsal adımlardan biri, TÜBİTAK tarafından geliştirilen Pardus yerli işletim sistemidir. Pardus, özellikle kamu kurumlarında dışa bağımlılığı azaltarak dijital egemenliğimizi güçlendirmektedir. Aynı zamanda milyonlarca vatandaşın kullandığı e-Devlet gibi projeler de yerli yazılım mühendisliğimizin başarısını kanıtlamaktadır. Bu dijital dönüşümün en önemli kuralı ise verilerin güvenliğidir. Bulut bilişim altyapılarının ve veri merkezlerinin yerelleşmesi, Türkiye'ye ait bilginin ülke sınırları içinde kalmasını ve siber saldırılara karşı daha dirençli olmasını sağlamaktadır. Küresel dijital çağda teknolojik bağımsızlığın olmazsa olmazı siber güvenliktir. Bilgi güvenliğimizin sağlanması ve siber tehditlere karşı yerli yazılımlarla bir kalkan oluşturulması milli bir görev haline gelmiştir. Genç yazılımcılarımız ve teknoloji startuplarımız bilişim sektöründe sadece yerel çözümler üretmekle kalmıyor, küresel pazara açılan yüzümüz oluyor. Bilişim ve teknoloji eğitimine yapılan her yatırım, yarınların ihracat rakamlarını belirlemektedir. Genç girişimcilerimiz geleceğin çözümlerini bugünden üretmektedir.
Türkiye'nin yerli ve milli atılım hikayesinin bugünkü en parlak zirvesi şüphesiz ki TOGG'dur. TOGG, sadece bir otomobil değil, mobilite ekosisteminin merkezinde yer alan akıllı bir cihazdır. O, bin dokuz yüz altmış birde yarım kalan devrim hayalinin en modern teknolojiyle yeniden yollara çıkışıdır. TOGG'un tasarımı, Anadolu topraklarının derin kültürel mirasını yansıtan öğelerle şekillendi. Selçuklu motiflerinden ilham alan lale formu, TOGG'un iç mekanına, jantlarına ve hatta dış kaporta detaylarına işlenmiştir. Bu, aracın yerel ruhunu küresel tasarımla birleştiren eşsiz bir imzadır. TOGG'un akıllı cihaz kimliği, onu geleneksel otomobillerden tamamen ayırır. Sürekli internet bağlantısı, yapay zeka destekli kişisel asistanlar ve araçtan eve, evden araca kesintisiz entegrasyon sağlayan yazılımlar. TOGG'u kullanan kişi sadece bir araç kullanmıyor. Aynı zamanda Trumore mobilite ekosistemi üzerinden sürekli gelişen, güncellenen ve öğrenen akıllı bir platformla etkileşim kuruyor.
Bu platformun temeli, TOGG'un modüler, tamamen yerli elektrikli araç mimarisine dayanır. Bu mimari, gelecekte farklı araç tiplerine ve otonom sürüş seviyelerine kolayca adapte olabilecek şekilde sıfırdan tasarlanmıştır. Bu esneklik, TOGG'u sadece bugünün değil, yarının teknolojilerine de hazır hale getirmektedir. Bu büyük vizyonun hayat bulduğu yer ise Gemlik Teknoloji Kampüsü'dür. Otomasyon, robotik ve Endüstri dört nokta sıfırın en üst düzeyde uygulandığı bu tesis, sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da en temiz ve modern üretim üslerinden biridir. Üretimin her aşamasında kullanılan yapay zeka ve veri analizi, kalite kontrolü optimize ederken, aynı zamanda on binlerce kişiye istihdam sağlamaktadır. TOGG, Türkiye'nin elektrikli araç devrimine liderlik etmektedir. Sıfır emisyon hedefi, çevresel sürdürülebilirliğe olan bağlılığımızı gösterirken, batarya teknolojileri ve hızlı şarj istasyonları ağı olan Trugo, ülkenin enerji altyapısını dönüştürmektedir. Bu proje, sadece otomotiv sektörünü değil, tüm enerji ve yazılım sektörünü tetikleyen bir kaldıraç görevi görmektedir. TOGG, artık sadece Türkiye'nin değil, küresel pazarların da bir oyuncusudur. Avrupa yollarına çıkışı, bu akıllı cihazın rekabet gücünü ve uluslararası alandaki iddiasını kanıtlamaktadır. TOGG'un başarısı, Türkiye'nin mühendislik ve tasarım yeteneğinin bir dünya markası yaratabileceğinin en güçlü kanıtıdır. Milli teknoloji hamlemiz, TOGG'la durmak yerine daha büyük hedeflere ilerlemektedir. Savunma ve bilişimdeki bağımsızlığımızı taçlandıracak kritik alan yerli çip üretimidir. Bilgisayarlarımızın, telefonlarımızın ve tüm akıllı cihazlarımızın beyni olan bu teknolojiyi yerlileştirmek, dijital egemenliğimizin son adımıdır. Bu vizyonun sınırları sadece yeryüzü değildir. Türkiye Uzay Ajansı, T U A aracılığıyla yürüttüğümüz Milli Uzay Programı ve uzaya gönderdiğimiz bilimsel misyonlar, ülkemizin bilim ve teknoloji bayrağını uzaya taşımaktadır. Türkiye, mühendislerinin potansiyelini birleştirerek, geçmişten aldığı ilhamla geleceğin teknolojisini bizzat inşa etmektedir. Unutmayın, devrimin yaktığı o kıvılcım bize miras bırakılan bir yemin, milli teknoloji hamlesi ise bu yeminin en büyük kanıtıdır. Biz sadece tüketen değil, üreten ve dünyaya yön veren olmak zorundayız. Yerli malı kullanmak, bu büyük milli yükselişin sıradan bir tercihi değil, her birimizin tam bağımsız geleceğimize attığı en güçlü destektir. Gelecek, bu topraklarda atılan her yerli adım ile şekillenecek. Bize düşen, omuzlarımızdaki bu milli sorumluluğun hakkını vermektir.